Ahir zamanla alakalı rivayetlerde geçen önemli şahıslar Deccal, Mehdi ve Hazreti İsa. Birincisi din, iman, ahlak, fazilet ve insanlık namına ne varsa tahrip eden, istibdat, zulüm ve terör estiren, diğerleri de ona karşı çetin bir mücadele veren üç insan. İşte Deccal'in icraatını ortaya döktüğü böyle korkunç bir dönemde Mehdi ve Hazreti İsa aleyhisselam iştiyakla beklenmeye başlar. Bu manevi kurtarıcılar inansızlığa büyük darbeler indirerek inananlar için en büyük dayanak, güç, moral ve ümit kaynağı olurlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem büyük deccal hem de İslam deccali Süfyan'dan bahsetmiştir. Halbuki bunların özellikleri, sıfatları ayrı ayrıdır. Rivayetlerde bir sınırlama olmadığı, mutlak bırakıldığı için bir kısım ravi ve alimler birini diğerine karıştırmış, birini öteki zannetmişlerdir. Bu bakımdan müteşabih hadis hükmüne geçmektedir. Rivayetlerde Deccal'in çıkışı kainatın en korkunç hadiselerinden birisi olarak gösterilmiştir. Bundan dolayıdır ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine özellikle onu haber vermiş, fitnesinden sakınmış ve ümmetini de sakındırmıştır. Hz. Adem'in yaratılışından itibaren kıyamete kadar geçen süre içerisinde Deccal'den daha büyük bir hadise, diğer bir rivayette daha büyük bir fitne yoktur. Buyurmakla da onun tahribatının dehşet ve büyüklüğünü nazara vermiştir. Başka bir hadis-i şerifinde ise onun şerrinin şeytandan daha etkili olduğunu bildirirler. Sadece Peygamber Efendimizin değil, istisnasız bütün peygamberlerin ümmetlerini ondan sakındırması, Firavunların, Nemrutların fitnesinin onun fitnesi yanında küçük kalacağına dikkatleri çekmek içindir. Deccal'in şerri öylesine büyüktür ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bildirdiğine göre o çıktığında korkudan onun şerrinden kurtulmak için insanlar dağlara kaçmak zorunda kalacaklardır. Şer ve fitnesinin büyüklüğü dehşet sebebiyledir ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çoğu zaman olduğu gibi ana hatlarıyla İslam'ın bir özetini verdiği veda haccında okuduğu veda hutbesinde de Deccal'den bahsetmeyi gerekli görmüş. Diğer peygamberler gibi o da ümmetini uyarmıştır.
Deccal Arapça bir kelimedir. Decil kökünden gelir. Sözlüklerde verilen manaya göre Deccal yalancı, hilekar, zihinleri, gönülleri iyi ile kötüyü, hak ile batılı karıştıran, bir şey yaldızlayıp gerçek yüzünü gizleyen, bucak bucak her yere dolaşan müfsit ve melun bir kişidir. Bir hadisi şerifte özellikle onun yalancı dalalete sürükleyici özelliğine dikkat çekilmiştir. Deccal aldatıcı ve inkarcı, dehşetli fitne dolaplarını döndüren bir kimsedir. Fitnesinin en dehşetli tarafı dinsizliğe dayalı bir sistem kurup insanları imansız yaparak hem dünya hem de ebedi hayatlarını mahvetmeye çalışmasıdır. O ateizme, ahlaksızlığa, yalana dayanan saltanatını tek başına değil kendisine gönül veren komitesiyle temsil ettiği kafirane ve münafıkane sistemiyle birlikte yürütür. Deccale Mesih kelimesi eklenerek Mesih-i Deccal da denilir. Onun bu ünvanla anılmasının sebebi gözlerinden birinin silik olmasıdır. Sözlüklerde Mesih'e değişik bir manalar da verilmiştir. Deccale sıfat olabilecek tarzdaki bu manalardan bir kısmı şöyledir. Yüzünün bir tarafında kaşı ve gözü olmayan, yaratılıştan bozuk, kötü, uğursuz, yalancı, çok öldüren bir hadisi şerifte ondan Mesud Dalale, sapıklık Mesih'i diye söz edilir. Bir hadis-i şerifte ahir zamanda bir adam çıkacak ve ona Süfyan denilecek buyurulmaktadır. Mahiyeti ise sahih hadislerde bildirildiğine göre ahir zamanda gelecek ve ümmetine karanlık günler yaşatacak. Şair-i İslamiye'yi tahribe çalışacak dehşetli ve münafık bir şahıstır. Çoğu kere onun hakikatlarından bahsedilir. Bu arada komutanlığın da dikkat çekilir. Büyük Deccal dinsizliği program edip daha çok Hristiyanlığa savaş açarken İslam Deccali Süfyan Allah katında yegane hak din olan İslam'a hem de açıkça savaş açmaktadır. Onun içinde daha dehşetli görünmüştür. Elbette yürürlükten kalkmış ve tahrif edilmiş bir dini terk etmek, hak, ebedi ve hükmü devam eden bir dine ihanet etmek derecesinde gayretullah'a dokunmayacaktır. İlim adamlarının çoğu Deccal hakkında tevatür bulunduğunu, inkarının mümkün olmadığını söylerler. Hatta bu konuda Allame Şevkani beklenen Mehdi, Deccal ve Mesih hakkında gelen rivayetlerin tevatür derecesine ulaştığının açıklaması adında bir kitap bile yazmıştır. Şevkani bu eserlerinde Mehdi ve Hz. İsa Aleyhisselam'ın inişi hakkındaki hadislerin olduğu gibi Deccal hakkında rivayet edilen hadislerin de tevatüre ulaştığını anlatır. İbn Mende Deccal'in çıkışına inanmanın vacip olduğunu söyler. Onun geleceğini inkar etmek ise en azından dalalettir.
Peki kimdir bu Süfyan? Süfyan'la ilgili hadisler var mı? Şüphesiz vardır. Hem de pek çok vardır. Yoktur demek ya cehaletten ya da kasıttan kaynaklanır. Bediüzzaman mahkemede savcının Süfyan'la ilgili hadis yoktur şeklinde iddiasını cevaplandırırken bu gerçeğe dikkat çekmişti. Süfyan'a dair hiçbir hadis yoktur, varsa mevzudur diyen müddei hiç hadis kitaplarını okumadığı, belki Kur'an'ın surelerinin ne kadar olduğunu bilmediği halde biri 1 milyon, diğeri 500 bin hadisi hıfzına alan İmamı Ahmet İbni Hanbel ve İmamı Buhari gibi müçtehitlerin böyle külli ve umumi bir tarzda cesaret edemedikleri halde o müddei külli bir surette ve umumi bir tarzda Süfyan hakkında hiçbir hadis yoktur, varsa mevzudur demesiyle haddinden binler defa tecavüz edip büyük bir hatayı irtikap etmiş. Farz-ı muhal olarak hadis de olmasa ümmet-i İslamiye'de bir hakikati içtimaiye ve müteaddit defalar eseri görünmüş vaki ve hak bir hadiseyi istikbaliyedir. Deccallerin sayısı çoktur. Her asrın deccalleri vardır. Bir hadis-i şerifte bunların sayısının 30'u bulacağını öğreniyoruz. Bunlar arasında ahir zaman deccallerinin apayrı yeri vardır. Çünkü daha dehşetlidirler. Bunlar da iki tanedir. Biri büyük deccaldir, dünya çapında çıkar, diğeri de İslam deccaldir. Buna ki Hz. Ali ve bir kısım ehli tahkik Süfyan demişlerdir. Ve Hz. Ali radıyallahu anh hep bu deccalden bahsetmiştir. Süfyan Müslümanlar içinde çıkacak ve aldatmakla iş görecektir. Deccal'le ilgili Buhari ve Müslüm dahil birçok hadis kitabında çokça sahih hadis bulunmaktadır. Doğrusu Deccal'in vasıfları ve icraatı hariç geleceğiyle ilgili hiçbir tartışma bulunmamaktadır. Öyleyse Deccal'in geleceği ne kadar kesinse Mehdi'nin gelişi de o ölçüde kaçınılmazdır. Çünkü zehir panzehirsiz düşünülemez. Nemrud'u Hz. İbrahim aleyhisselamsız, Firavun'u Hz. Musa aleyhisselamsız düşünemeyeceğimiz gibi Deccal'i de Mehdi'siz düşünemeyiz. Deccal varsa Mehdi de vardır. Hiç akıl kabul eder mi ki Deccal meydanı boş bulup alabildiğince at oynatsın, maddi ve manevi istediği her türlü tahribatı yapsın, batılıları yerleştirmeye çalışsın da onun karşısına duracak, onunla mücadele edecek, tahribatını engelleyip hakkın yerleşmesini sağlayacak kimseler bulunmasın. Bunu akılla, mantıkla, ilimle, dinle bağlaştırmak mümkün değil. Adedullah'a da ters düşer. Bediüzzaman'ın dediği gibi Cenab-ı Hak kemal-i rahmetinden şeriat-ı İslamiye'nin ebediyetine bir eseri himayet olarak her bir fesadı ümmet zamanında bir müslih veya bir müceddit veya bir halife-i zişan veya bir kutbu azam veya bir mürşid-i ekmel veyahut bir nevi Mehdi hükmünde mübarek zatları göndermiş.
Peki Deccal'in alnında yazan kafir kelimesini biz görecek miyiz? Yani normal insanlar görebilecek mi? Ahir zamanda Deccal'in alnında kafir yazısı yazılı olacağını bildiren rivayetler vardır. Bu tüm kafirler için değil, sadece Deccal hakkında söylenmiştir. Ayrıca bu ifade mecazdır. Yani Deccal'in özelliğini bildirmiştir. Deccal görünüş olarak normal bir insandır. Mağrur, mütekebbir, firavunlaşmış ve Allah'ı unutmuş olduğundan geçici kuvvete dayalı hakimiyetine uluhiyet, ilahlık namını vermiş ahmak bir şeytan ve dessas bir insandır. Yani korku ve panikle iş yapar. Manevi şahsiyetini temsil edecek olan dinsizlik akımı pek büyük olacaktır. Yani bu anlatımdan şunu çıkartabiliriz. Deccal'in alnında kafir yazısı olmayacak. Ama kafir olduğu tabii ki Allah tarafından biliniyor. Ve biz de Deccal'i anladığımız an, onun Deccal olduğunu anladığımız an onun biz de kafir olduğunu anlayacağız. Ama yalnız şöyle bir durum var. Her yüzyılda bir bir Deccal gelir. Her yüzyılda bir bir Mehdi gelir. Evet arkadaşlar, bu gelen Deccaller küçük Deccaller. Ve onun karşısına çıkan Mehdiler de bizim en son gelecek olan Mehdi'mizle birebir değil tabii ki. Bu Mehdilerden kastı her zalimin karşısına bir zalimi durduracak kahraman çıkar. Evet arkadaşlar, Deccal hakkında sizi sıkmadan boğmadan küçük bir video hazırladım. Beni dinleyip beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim.